Yıldırım'ın en gözde mekanlarından Barış Manço Kültür Merkezi. Kültür aktiviteleri yapılması amacıyla Sayın Cüneyt Karlık zamanında temeli atılıp, döneminde inşaatın yüzde beş ila yedisi tamamlanan, sonrasında Sayın Ramazan Altunöz döneminde inşaatı bitirilen ve Sayın Özgen Keskin döneminde tiyatro koltukları, sahne düzenlemeleri gibi küçük eksikliklerin tamamlanmasıyla açılışı yapılan Barış Manço Kültür Merkezi uzun süredir Yıldırımlılara hizmet vermekte. Son olarak da Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ın gayretleriyle, burada uyumayan kütüphane yapılması çalışmalarını başlatılmış. Böyle bir kültür merkezinde anlamına uygun olarak kütüphaneye kavuşturduğu için öncelikle kutluyorum ve çok yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum. Ancak, diğer yandan herkesin bildiği gibi dünyanın hiçbir ülkesinde kültür merkezlerinde kafeteryalar, güzellik merkezleri, restoranlar vesaire olmaz. Umuyor ve diliyorum ki, uyumayan kütüphane hizmeti gibi Barış Manço Kültür Merkezi'ni Yıldırımlılar ve Bursalılar için gerçek anlamda amacına uygun bir kültür merkezi haline dönüştürülür. Saygılarımla. Necmettin Şengül Y L D, S, B Ş K, Yard. Yer. Y N T ler ve iş uzmanı. Yaya güvenliği dikkate alınmalı. Size gönderdiğim fotoğraflar, Ankara yolu Kestel çıkışı ile Kestel kavşağı arasında kalan yerden. Buraya çok acil üst geçit yapılması gerekiyor. Özellikle çalışmak için her gün yüzlerce kişi, sabah ve akşam saatlerinde bu yolu kullanıyor. İnsanlar yolun karşısına adeta, kelle koltukta, geçiyor. Geçmişte bu bölgede ölümlü kazalar da yaşandı, insanlar karşıdan karşıya geçerken can verdi. Bu kazaların ardından bölge sakinleri imza toplayıp belediye ve diğer ilgili yerlere ilettiler. Ancak ne hikmetse aradan yıllar geçmesine rağmen, bir üst geçit yapılamamış bölgeye. Pes doğrusu, bir üst geçit çok görülür mü? İnsan hayatı bu kadar ucuz mu? Yöneticilerin acilen sorumluluk alıp, bu bölgeye üst geçit yapmalarını bekliyoruz. Kestel Belediye Başkanımız Sayın Önder Tanır bu konuya önderlik yapabilir. Verecekleri yanıt ve çözüm için şimdiden teşekkür ederiz. Kestel Kale Mahallesi sakinleri. Dikkat! Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey'de su kesintisi. B U S K İ tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Mustafa Kemal Paşa ilçesi Yunus Emre Mahallesi, Atatürk Caddesi, Fevzi Paşa Caddesi ve civarında on üç Ağustos iki bin yirmi iki on üç sıfır dokuz iki sıfır iki iki tarihleri arasında, on sıfır sıfır ila on sekiz sıfır sıfır saatleri arasında zaman zaman su kesintisi yapılacaktır. B U S K İ tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Karacabey ilçesi Emir Sultan Mahallesi, iki yüz dördüncü Sokak, iki yüz ikinci Sokak, üç yüz altmışıncı Sokak, yüz seksen beşinci Sokak, yüz seksen yedinci Sokak, yüz seksen dokuzuncu Sokak, Yeni Mahallesi iki yüz kırk birinci Sokak, Karacabey Küçük Sanayi Sitesi ve civarında on üç Ağustos iki bin yirmi iki on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında on sıfır sıfır on sekiz saatleri arasında zaman zaman su kesintisi yapılacaktır. Tedbirli olunması rica olunur. Büyükşehir Belediyesi.